Evet değerli renktaşlarım, yarın e, Göztepe deplasmanındayız. beş yıldızlı şampiyon olarak sahaya çıkacağız. Sanırım beş yıldızlı formalarla çıkacağız. Öyle umut ediyorum. E, takımımızda eksikler var. Torreira, Muslera, Sara, e, Osimhen ve e, bir oyuncumuz daha eksikti. O kimdi? <laughs> e, Osimhen ve Yunus Akgün e, yok kadroda. Eldeki kadroda işte Günay Güvenç'i e, deneme imkanımız olacak. E, Göztepe ciddi bir rakip. Tabii onlar da maçı ne derece ciddiye alacak bilmiyorum. E, sahaya Galatasaray'ın e, sağ bek olarak e, Salah'ı, sağ ön olarak e, Frankowski olarak e, şeklinde çıkacağını düşünüyorum sağ kanatta. E, stoper ikilisi Davinson'un yanında Kaan Ayhan olacak. Tahminim odur ki. Sol bek e, yine Eren Elmalı olur. E, öyle düşünüyorum. Orta alanda Sara'nın yerine Eyüp Aydın'ı bekliyorum. Nihayet Eyüp Aydın'ın bir şans bulmasını bekliyorum. Onu söyleyeyim. E, Torreira'nın yerine Berkan Kutlu olabilir. E, Lemina olabilir. E, hücum hattında e, Mertens Morata ikilisini bekliyorum. E, Yunus Akgün de e, sahada olacaktır. E, sol kanat olarak. E, Barış Alper de yok çünkü. Onu unuttum saymayı. E, yani Galatasaray e, siz tatil, tatili hak ettiniz demiş oyuncularına, bir kısmına. E, ikisi cezalı olduğu için, Muslera ve Sara sarı kart cezası olduğu için, diğerleri de Okan Buruk'tan e, onore edildikleri için. Herhalde Osimhen'e sormuştur ya, gol krallığı skorunu geliştirmek istiyor musun? Osimhen de demiştir ki ben yapacağımı yaptım. E, gider ayak e, bir e, sakatlığa kurban gitmeyelim hocam demiştir. O da peki sen nasıl istersen demiştir. Çünkü varını yoğunu ortaya koydu. Motivasyonunu e, tamamen Galatasaray için harcadı. E, yani e, sahaların efendisiydi yani. Özellikle santrforların efendisiydi. Biliyorsunuz Galatasaray e, santrforların sarayıdır. Gelmiş geçmiş santrforları sayacak olursak Metin Oktay'dan başlayın. İşte e, Tanju Çolak'la devam edin. E, daha sonra Hakan Şükür. E, sonra Icardi. E, işte arada Falcao falan da geldi ama e, Milan Baroş da geldi. Onlar e, say, kayda değer değil. Kayda değerleri soruyor, söylüyorum. Yani şampiyonluğu doğrudan etkileyen santrforlar. En son olarak da e, Osimhen. Şimdi ben ya, e, yarınki maçı hangi gözlükle seyrediyorum? Tabii ki saydam gözlükle. üç ihtimalle şampiyonluğumuzu değiştirmiyor. E, şampiyon olarak çıkıp şampiyon olarak sahaya Evimize döneceğiz. E, daha sonra da Yeni Kapı e, olayımız var. Yani Yeni Kapı ile ilgili e, umar ederim ki uygulamaları indirmişsinizdir. Ben indirdim hemen. E, gidip gitmemek önemli değil. Türkiye'nin her tarafından o uygulamalar indirilirse e, içeri kaç kişinin girdiği o uygulamalarla ortaya çıkacak. Yani bir milyon kişi indirirse bir milyon kişi girdi diyeceğiz. iki milyon kişi indirirse en az bir milyon kişi girdi diyeceğiz. Anlatabiliyor muyum kulüp olarak? Zaten oradaki kalabalıktan anlaşılır. Pazar günkü şov on altıda başlayacakmış. Şimdi ben Göztepe maçında bir tek oyuncuya bakacağım. Diğerleri benim için teferruat. Göztepe e, mütevazi bir kadroya sahip. Belli bölümlerde e, oldukça yaşlı oyuncular var. İsmail Köybaşı gibi, işte stoperleri gibi. Onlar belli bölümlerde de umut vadeden, gelecek vadeden oyuncuları var. Özellikle e, üzerinde dikkatle e, durduğum bir oyuncu var. Romulo. Sanırım on altı gol falan atmış e, Süper Lig'de. Yanılmıyorsam. Yani hafızam beni yanıltıyorsa düzeltin lütfen. Çünkü bu sunumu fazla hazırlık yapmadan e, hazır yani konuşmaya başladım. E, irticalen konuşuyorum. E, yanılıyor olabilirim. Şimdi Romulo'yu ben e, stil olarak bir Galatasaray maçında seyrettim. Bir de Fener maçında. Stil olarak e, Robinho'ya benzetiyorum. Yani o tarz bir santrforla oynaması Galatasaray'ın, niye Galatasaray'ın diyorum? Osimhen'in gitme olasılığı üzerine düşünüyorum. Ee, sizce uygun olur mu? Yoksa olmaz mı? O tarz santrforlar dışında, çünkü bizim eğer Osimhen'i kaybedersek e, ki Arabistan'dan çok yüksek teklifler e, aldığı söyleniyor. Bunu Fenerbahçe medyası da e, tetikliyor olabilir. İşte Fenerbahçe'nin araya girdiği falan söyleniyor ama Osimhen e, paraya gidecekse Fener'e gitmez, Hicaz'a gider. E, kırk milyon eurodan bahsediyorlar. Fener verse verse yirmi verir. Galatasaray'da on altıya on yediye çıkar. üç milyon euro için Galatasaray'ı satıp Fener'e gitmez Osimhen. E, madem öyle der, kariyerimi burada noktalıyorum Avrupa'da. Hicaz çöllerine gidiyorum ki Nijerya'da e, iklim olarak Hicaz'a yakın. Genetik kodları Hicaz'da oynar, oynar Osimhen'in ve başarılı da olur. E, Hicaz'dan tekrar buraya döndüğü zaman da ilk geleceği kulüp tabii ki Galatas- Galatasaray'dır. Tabii suyun karşı tarafı karışık, bulanık onlar. E, böyle çorba gibi. Yok kongreyi Eylül'de mi yapalım, Haziran'da mı yapalım, Aziz'le toplandı, şu oldu. Önce Galatasaray'ın şampiyonluğunu unutturma hamlesi falan diye düşünüldü. Ama bayağı karışık iç işleri.
Onları kendi dertleriyle baş başa bırakıyoruz tabii. Bizim sorunumuz değil o. Ali Koç olmuş, Aziz Yıldırım olmuş, e, X bir başkan olmuş. O fark etmez. Yani e, rakibi aşağılamak için başkanların şahsiyeti üzerinden kara propaganda yapmayı artık uygun görmüyorum. E, sezon içinde yaptım, yalan yok. Çünkü onlar bizimle uğraşıyordu. Belden aşağı vuruyordu. Hatırlıyorsanız yani yok işte Galatasaray bahis reklamı aldı, yok işte hakemler yapı dediler, şunu dediler, bunu dediler. Yaklaşık dört beş haftadır özellikle Kayseri beraberliğinden ve üzerine aldıkları Beşiktaş mali, mağlubiyetinden sonra şeyi unuttular yani. Galatasaray'la uğraşmayı unuttular. Ali Koç'a, Ali Koç hedefe oturdu. Tabii Ali Koç'un bir açıklaması T R T'de yaptı. Ya Osimhen geldi, o Türkiye'nin üstünde bir oyuncu. Icardi de sakatlandı, iyi de oldu falan deyince kendi camiasından tepki çekti. O sözlerin üstüne bir de Erol Bilecik vakası falan eklenince e, taraftar e, böyle isterikçe, bence isterikçe Ali Koç'u göndermeye, e, başkanlıktan indirmeye çalışıyor da alternatifleri yok. Muhalefet lideri yok. Ciddi muhalefet liderleri yok. E, yani Hakan Bilal olsun, Saadettin Saran olsun, eti budu, e, çapı, vizyonu belli insanlar. Ali Koç e, yani vizyon olarak şaşı baksa da, yani ufku tutturamasa da işte finansal gücü halen en yüksek kulüp başkanı. O Fenerbahçe tek adam kulübü, Galatasaray demokrasi. Bu ikisinin arasındaki farkı söylemiştim. Şimdi Galatasaray Osimhen'i herhangi bir şekilde kaybederse, yani Osimhen Hicaz çölüne giderse veya Manchester United gözünü karartıp Osimhen'e on, on dört on beş net vermek için yirmi beş milyon euro, yani yirmi milyon pound'un üzerinde bir maaş bütçesi önerirse Galatasaray'dan gidecek Osimhen. O zaman biz Romulo'yu Göztepe'den nasıl alabiliriz? Kaça alabiliriz? Bunun hesabını yapmak lazım. Yarınki maçta inşallah Göztepe Romulo'yu saklamaz. Bizim Osimhen'i <laughs> sakladığımız gibi oynatır. Romulo da bize karşı birkaç gol pozisyonuna girer. Marifetini gösterir. Ben öyle bakıyorum. Yani üç ihtimalde bizim için bir şey fark ettirmiyor. Göztepe için de fark ettirmiyor. Yani tamamen gayri ciddi bir maç gibi görünüyor ama benim açımdan öyle değil. Romulo'nun kendini gösterme maçı olabilir. Hem Fenerbahçe'ye hem Galatasaray'a. Eğer Osimhen Türkiye'den giderse bundan sonraki transfer odağımız Fenerbahçe ile çekişeceğimiz oda. Yani Oğuz Aydın'ı nasıl kaptırdık Fener'e sezon başında, geçen bu sezonun başında, yani iki bin yirmi dört Ağustos ayında Romulo'yu da Fener'e o şekilde kaptırmayalım. Osimhen'in tavrı Yani yüzde elli yüzde elli halen kalacakmış gibi. Tabii Osimhen kalırsa Romulo'yu alsınlar, tepe tepe kullansınlar. Çünkü Romulo Osimhen tarzı bir santrfor değil. Oyunun içinde ya pres yapıyor. Ben görüyorum yani. Pres yapıyor. Yerden çok iyi. Adam geçiyor. E, teknik kapasite olarak Icardi'ye yakın düzeyde. Yani bir santrfor için iyi. Ama bizim elimizde zaten Icardi, Morata gibi hava toplarına hakim santrforlar var. Romulo'yu alırsak tamamlayıcı santrfor olarak ikincisi de yani tekrar üç beş iki falan deneyebilir Okan Buruk. Bence denemesinde bir mahsur yok. Ee, eğer üç santrfor tutacaksak bünyemizde belli maçları bu iki, üç, üçlü savunma, beşli orta saha, iki santrforla oynayabilmeliyiz. Lemine'yi zaten ligde öyle kullanıyor. Sen, yani stoperlerden biri hücuma çıkınca Galatasaray iki beş üç oynuyor Süper Lig'de. Çünkü ileride Osimhen var. O avantajımız var. Ama ileride Romulo var. iki beş üç oynarız diyemiyorum. Ee, bir de şimdi Osimhen için altmış yetmiş milyon e, bonservis ayıran bir kulüp herhalde Rom-, Romulo'ya da Göztepe'nin istediği rakamı verecektir. Göztepe'nin istediği rakamın on beş milyon euroyu aşacağını tahmin etmiyorum. on beş isterler. Bizimkiler on verir. on iki milyona falan anlaşabiliriz. Tabii araya Fenerbahçe girmezse. Bunlar hep Osimhen'in gitme olasılığı üzerine konuşuyorum. Ben futbolda duygusallığa e, yer olmaması gerektiğini düşünen ancak kendisi hayatında son derece duygusal olan bir şahsiyetim. Burada analiz yapmaya çalışıyorum ve bu arada bir sunum seyrettim. L bir Üçgen diye bir kanalda Galatasaray'ın şampiyonluk öyküsünü çok güzel analiz etmişler. Böyle o yirmi beş şampiyonluğun e, ta en başından e, bugüne gelene kadar işte on dört yıllık benim hasret dönemimi falan da yansıtmışlar. Sunumları çok hoşuma gitti. Tavsiye ederim. Galatasaraylılar sıkılmadan izleyebilirler. Çok güzel bir sunum. Dört dörtlük bir sunum yapmışlar. Genç çocuklar. Z kuşağı sanırım. E, şimdi Z kuşağının doyumsuzluklarını falan da e, değiniyorlar. Ben mesela Z değil X kuşağıyım. Yani benim Z ile aramda Y kuşağı var. Aslında benim oğlum <laughs> torunum yaşında yani neredeyse. Ben altmış yaşındayım. Oğlum yirmi iki yaşında. Ee, geç evlenip geç baba olduğum için sonra da erken geç evlenip <laughs> erken boşandım. Ondan sonra öyle bir durumumuz var. Ee, tabii e, bu fanatizmi azaltmıyor, törpülemiyor bu tecrübeler. Ben her zaman e, gözünü karartarak konuşan, göz, kara gözlük takan karanlık yorumlarında e, bir şahsiyetim. Ama bunun e, bugün işte o kara gözlükten uzak duruyorum.
E, gelecek beklentilerim olumlu Galatasaray için. Her şeye e, reset yapıp sıfırdan başlamayacağız. E, belli bir kadro disiplinimiz, kadro, kadro e, aksımız var. Tek soru işareti Osimhen'den daha önemli bana göre. Muslera'nın yerini güven, güven, e, Günay Güvenç'le doldurabilir miyiz, dolduramaz mıyız? Onu da Göztepe maçında göreceğiz. Göztepe'de ön alan presi yapıp Galatasaray'ı uzun topa zorlayan rakiplerden biri. İlk Göztepe maçında Osimhen vardı. Şişirip duruyorduk. Bu sefer Osimhen yok. Paslaşarak çıkmak zorundayız yarınki deplasmanda. O pasa karşı işte Romulo'nun baskı kalitesini göreceğiz. Yani rakip olarak değil, e, nasıl söyleyeyim, satış koşusu e, atı gibi düşünebiliriz. Şimdi satış koşusu atı nedir diyeceksiniz. At yarışı oynayanlar bilir. Altılı ganyan oynandığı, e, altılı ganyan e, son altı yarışa e, tabidir. Ondan önce e, koşulan yarışlar sadece ikili veya e, işte ganyan, serbest ganyan oynanır. Ama bir tane koşu olur, bahis dışıdır. O da satış koşusudur. İki at koşar. İşte o atların bir tanesi satışa yönelik hazırlanmıştır. Onun üzerinden bahis oynanmazdı eskiden. Şimdi öyle mi uygulama bilmiyorum. Şimdi Romulo da öyle, yani kendi takımı hedefsiz, rakibi hedefsiz. Tamamen lay lay lon bir maç da oynayabilir. E, iş disiplinini de sahaya yansıtabilir. İnşallah sakat değildir. Kadroda yerini alır. E, benim için şu anda Osimhen'in Galatasaray'da oynamasından daha önemli Romulo'nun e, Göztepe'de oynaması ve bize karşı sergileyeceği performans. Göztepe'de satmaya hazırlanıyor tahmin ediyorum Romulo'yu. İngiliz kulüplerinden de teklifler aldığını duydum. Yani şeyden, Premier Lig'den. Zaten Göztepe'nin patronları yabancı. Yani muhtemelen Amerikalı ya da İngiliz, öyle bir şahs diye duymuştum. Yalandır yanlıştır bilmiyorum. Biliyorsunuz çok laf şey, çok mal haramsız, çok laf yalansız yanlışsız olmaz. Duyumlara göre konuşuyoruz. Şimdi Göztepe'nin Fahri Başkanı, yani aslında bu yabancıların danışmanı Sepil, e, ismini unuttum onun da. E, Galatasaraylı, e, eski bir Galatasaray taraftarı. Göztepe orijinlerin çoğu zaten Galatasaray taraftarı olur. Renk, e, yani takımlar farklı e, ama renkler aynı olduğu için renktaş gibi düşünebilirsiniz. Bir de Göztepe'nin Avrupa Kupası geleneği vardır. Göztepe'nin ben Avrupa Kupası'nda e, yer almasını isterdim. Çünkü Avrupa Kupalarında Fuar Kupası zamanındayken Fuar Şehirleri Kupası, biliyorsunuz İzmir fuar şehridir. Hala da öyle ama İzmir Fuarı e, kıymeti harbiyesini kaybetmiştir. E, Göztepe'de o fuar düzenlenen şehirde şehirlerden biri olarak e, o e, fuar e, şehirleri kupasında sanırım yarı final oynuyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, yetmişli yıllar hemen başında, yani yetmişte ya da altmış dokuzda e, böyle bir geleneği olan aslında e, Mücadeleci, Avrupa'ya karşı dirençli bir takım. Onun Avrupaları, Avrupa kupalarında yer almasını isterim. Ama tabii bizim ana konumuz burada Romulo transferi. Osimhen gidecekse Romulo alınmalı mı, alınmamalı mı? Sizin görüşünüzü merak ediyorum. Çünkü Galatasaray'ın elinde Icardi ve Morata gibi iki hava hakimiyeti olan santrfor var. Icardi gibi oyun zekası yüksek bir santrfor var. Morata'nın da oyun zekası yüksek. Morata'yı bağlantı oyununda kullanabiliyorsunuz. Icardi'yi de. Romulo'yu da o şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama Romulo dediğim gibi Robinho tarzı bir santrfor. Ne Osimhen'e ne Icardi'ye ne de e, Morata'ya benziyor. Galatasaray'ın böyle bir açığı var mı? Yani bilemiyorum. Barış Alper'in satışı söz konusu biliyorsunuz. E, Premier Lig'den teklif aldığı söyleniyor. Ama o deli dolu oyunuyla orada e, yani ne kadar verirler ona? Ben ona yirmiden fazla vereceklerini düşünmüyorum. Bizim kulüp otuz diyor, kırk diyor, uçuşa geçmişler Osimhen'in transferini tamamlamak için. E, giderse o yirmiye yirmi beşe gider Barış Alper. İzin ister. Kulüp de anlayış gösterir. yirmi yirmi beş milyon euro arası, yani İngiliz parasıyla on altı on yedi milyon pound İngiltere'ye gider ve Galatasaray'da aldığı maaşın dört katına gider. Yani yaklaşık olarak İngiliz ortalama maaşı iki milyon, iki buçuk milyon euro, yani bir buçuk milyon, bir sekiz yüz, bir milyon sekiz yüz bin pound gibi düşünebilirsiniz. Barış Alper kalitesinde oyunculara öyle bir maaşı veriyorlar. Osimhen'in zaten İngiltere'ye gitmeme, gidememesinin sebebi Osimhen'in e, İngiliz, İngiliz takımıyla, herhangi bir İngiliz takımıyla on altı on yedi milyon euroluk sözleşme imzaladığı zaman eline geçecek olan para sekiz buçuk milyon euro. Yani yüzde ellisi vergiye gidiyor. E, bizde ise yüzde kırk vergi var. Bir ara sadece stopaj vardı. Sonra da Mehmet Şimşek geldi, huysuzluk yaptı. E, eğlencemizi elimizden aldı. Ona rağmen kulüpler o farkı da karşılıyor. Tabii yaz tahtaya, al haftaya. Her üç kulübünde o futbolcu transferlerden transferlerinden kaynaklanan kulüplerin üstüne yüklendiği, yani K D V, bilet satışlarındaki K D V dışında bir de bu gelir vergisi var. Yani futbolcuların ödemekle yükümlü olduğu gelir vergisi e, taahhüdünü, tahakkukunu kulüp kendi üstüne alıyor. Tahakkuk çıkıyor futbolcu adına ama e, taahhüdü yerine getiren, tahakkuku ödeyen kulüp oluyor ama işte çıkmaz ayın çarşambasında hiçbir kulüp o taahhüdü yerine getirmemiş durumda. İşte o şeylerin içinde de e, vergi borçları var. Bunda Fenerbahçe'nin çok yüksek olduğunu biliyoruz. Çünkü onlar kapa bile bildirim yapmadan bir yıl futbolcu transfer ettiler. Onların e, kapa bildirim yapmaması Galatasaray yönetimi tarafından kaşınmadı. Ama ben kaşıyorum buradan. Bunları affetmem ben. Galatasaray her şeyi açık açık yazdığı halde suçlu ilan edildi. Yok kara borsa yapıyorsunuz, yok mu? Sen niye kap bildirimini yapmıyorsun? Demek ki vergi kaçırıyorsun arkadaş.
Yani Talisca, Anderson Talisca, e, Suudi kulüplerinden alacağı olan parayı da alarak buraya geldi diyorlar. on altı milyon euro diyorlar. Sezon, bu ilk sezon maliyeti. Ondan sonra sekize düşecek ama bunun vergisiyle yüzde kırk vergi koyun üstüne on altının ne yapar? altı, yirmi iki milyon, yani altı milyon vergi borcu var. Talisca, sadece Talisca'dan. Amrabat'ı falan saymıyorum. Ona da diyorlar işte on beş milyon bonservis, işte sözleşme ücreti yedi milyon falan, bayağı yüksek yani. Onun da yedi milyonun da şeyi, yani Fenerbahçe'nin vergi borcu Galatasaray'dan yüksek, gizliyorlar çünkü, kapatıyorlar. Kap, kap bildirimi yok onlarda. Kap, kapat kapat kapat. Ama çıkmış orada işte Ali Koç şey diyordu. İşte Icardi ile reklam sözleşmesi yapıyorlar. Osimhen'i nasıl alıyorlar? Onları soruyor. E sana da ben soruyorum. Cevap ver. O kap bildirimleri niye eksik yapılıyor? Hı? Değil mi? Burada kurnazlık yapıp kendi yaptıkları işlemlerin benzerlerini Galatasaray üzerinden arıyorlar. Kendi, kendileri de yapıyor sözleşme. Ek sözleşme ki limiti aşmak için yapıyorlar bunu. Ayrıca Futbol Federasyonu'nun verdiği limitlere uymadıkları da aşikar yani. Futbol Federasyonu niye soruşturma başlatmıyor? Vergi dairesi niye soruşturma başlatmıyor Fenerbahçe aleyhine? Ama Fenerbahçe fellik fellik eline aldı dosyaları sezon içinde. İşte Galatasaray kara borsa yaptı. İşte Galatasaray e, illegal bahis reklamı aldı sırtına. Şu oldu, bu oldu. Bir yıl suçlamayla aldı ele e, girdi yola. E, Galatasaray hepsinden aklandı. Ha diyeceksiniz ki aklanması doğru muydu? Bence yani kara bahis olayında e, doğruydu ama e, orada bir şey oldu yani. Bir günlük maça çıktılar. E, o reklamı üstlerinde taşıdılar Merit King'i. Hiç olmasa daha iyiydi ama kulübün e, bu sponsor açlığı, yani gelir yaratma açlığı bazı şeyleri gözden kaçırmalarına sebep olmuş olabilir. Ama ben e, kara borsa olayında kulübün e, böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Ama kulüple bağlantılı taraftar organizasyonları var. Onlara bilet bahşediliyor mu online üzerinden? Onu da sanmıyorum. Şu anda Galatasaray biletleri altından daha fazla değer kazanıyor. Çok değerli. Çünkü Şampiyonlar Ligi var. sekiz maçın dördü İstanbul'da. Efendime söyleyeyim. Şampiyon kadro beş yıldızlı formalar. Anlatabiliyor muyum? Büyük bir sükse ve büyük bir ufuk var önümüzde açılacak. O konuyla ilgili de ayrıca yarın bir sunum yapacağım. Bu yeni kapı, yeni ufuklar diye. Onu da ben buradan benden izleyebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Galatasaray'ın yarınki oyununu ben taraftar kimliğimle değil, bir <laughs> analizci kimliğimle seyredeceğim. Rakip santrforu izleyeceğim. Eğer oynatılırsa tabii. Oynayıp oynamayacağını da bilmiyorum. Maçın hakemini de bilmiyorum. Yani ligi bitirdik, <laughs> tatil ettik, ne yapalım yani. Konuşmuş olmak için de konuşmak istemiyorum. Onun için Artık transfer konuşmanın zamanı geldi. Mesela şampiyonluk şeyine e, türbülansındayken karşı tarafla itişiyoruz. E, bu araya Osimhen kalacak mı, gidecek mi, cık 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 konuşan spor yorumcularına sinir oluyordum, yani futbol yorumcularına. Takım motivasyonunu bölüyorlar, bozuyorlar. E, ama dedim ki şampiyonluk geldikten sonra hemen transfer konuşmaya başlayabiliriz. İşte bu ilk transfer konuşmam. E, Osimhen kalacak mı, gidecek mi? Giderse yerine e, Romulo alacak mı, almayacak mı? Gecemizin sorusu bu. Evet, e, bu yorumumla ilgili e, beğeni, eleştiri e, ve paylaşımlarınızı bekliyorum. Bana katılmayabilirsiniz. Katılmadığınız hususlar varsa özellikle belirtin. Biz Romulo'yu istemezük diyebilirsiniz. Veya Osimhen kalsın, mutlaka kalsın. Veya o kadar para verilmez. Kulübün finansal dengesini, kulüp içi oyuncuların maaş dengesini olumsuz etkileyebilir ikinci sezonda. Yani çünkü Osimhen'le on altı milyon euroluk bir anlaşma yapacak Galatasaray. Net anlaşma. Bu Icardi'nin de üstünde ama Icardi'nin konuşmaya yüzü yok. Morata da sekiz milyona zaten tav olmuş. E, Morata'nın öyle bir şansı var e, ki e, gitmek, yani sözleşmeyi kısa kesip gidebilir. İşte bunların e, cevaplarını hep birlikte arayacağız. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola.